Hı hı. Anlıyorum. Tamam efendim, en kısa zamanda o pembe kurutucu ve çamaşır makinesinin bir arada olduğu ürünü size göndereceğim. Hiç merak etmeyin, hoşçakalın. Ümit, hala göndermedin mi bunu sen?
Bunu göndermem mi gerekiyordu?
Ayşe'nin mobilya dükkanı, buyurun.
Ben onun yerine ikili ocak
Aa, sizin ranzanız gelmedi mi? Bir saniye, ben hemen kontrol ediyorum. Aa, evet!
Hah.
Bu ranzayı da mı göndermedin sen?
Ben ranza yerine beşik gönderdim.
Ne? Beşik mi? Çocuğunuz yok mu? Hayır efendim, hiç dalga mı geçeriz? Tamam, ben hemen gönderiyorum. Kusura bakmayın, yanlışlık olmuş. Ah, tamam.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Sakinim, sakinim. Ümit'ciğim, bak her şeyi yanlış gönderiyorsun. Eşyaları yanlış evlere gönderiyorsun. Sürekli şikayet alıyorum. Telefonlar hiç susmuyor. Bak tamam, sakinim. Şimdi şöyle yapacağız.
Hı.
Bir teslimatımız var. Daha doğrusu iki teslimatımız var ama aynı şehirde olduğu için tek kamyonla göndereceğim. Lütfen hata istemiyorum, anladın mı?
İki şehirde bir kamyon mu gidecek anlamadım.
Evet, bu da sonuncusu. Tamamdır. Ümit'ciğim bak şimdi tekrar söylüyorum. Bu kamyondaki şu taraf pembe eşyalar Barbie'ye, mavi eşyalar LOL evine gidecek. Anladın mı? Bak pembeler Barbie, mavi eşyalar LOL.
O halde o zaman anladım. Bak. Pembe yatak Barbie. Ondan sonra bu mor şey LOL.
Umarım bu teslimatta bir karışıklık olmaz. Hayır hayır, hiç öyle değil bak. Bu taraf Barbie, bu taraf LOL. Bu taraf Barbie, bu taraf LOL. Tamam mı? Hiç eşyalar değiştirme. Ümit zaman geldi. Hemen acil çıkman gerekiyor.
Tamam ben çıkıyorum o zaman.
Hadi. Hadi karışıklık istemiyorum.
Çıkıyorum.
Hadi.
Hadi gel.
Yapabilirsin. Güvenebilirsin.
Gel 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 gel.
Güveniyorum. Hadi. Hadi. Ayşe'nin mobilya dükkanı.
Alo, bizim şey gelmemiş hala ya.
Ne, pardon ne? Ay eşyalarım geliyor.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. <laughs> Evet. Neydi ya? Bu taraf Barbie. Bu taraf Pokemon. Bu taraf şey Pinipon. Aman üf, neyse. <laughs> Bunlar güzel ya, bu kadın zevkli bir kadına benziyor. Bence bunları beğenecektir. Bunları almıştır büyük ihtimalle. <laughs> Pembe, pembe tabii Barbie Hanım'ın da. Barbie Hanım, eşyalarınızı indirdim. Yerleştirmesi size ait. Teslimatımız tamamdır.
Bir dakika, bir dakika, ben doğru mu görüyorum? Bir dakika geliyorum hemen.
Git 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 git.
Bunlar benim eşyalarım değil ki. Hey bir dakika bir dakika durun, nereye gidiyorsunuz? Olamaz, bunlar benim değil. Eşyalarım. Aa! Ha?
Aa, bunlar bizim eşyalarımız değil ki.
Şey.
Şuna bak, şuna bir bakın. Bu eşyalar benim eşyalarım mı? Evet, siz bu yatağa sığmazsınız. Doğru, bunlar sizin değil. Tamam, ben hemen ilgileniyorum, tamam mı Barbie Hanım? Lütfen siz sakin olun. Ben olaya el koyuyorum hemen. Sence ben o elindeki yatağa sığar mıyım? He? Sığar mıyım?
Olur mu hiç? Bunlar bizim eşyalarımız değil. Nasıl çıkacağım ben? Şu sandalyenin boyuna baksana bir.
Ya ama problem yaptınız ya. Bak kamyonun takozunu veriyorum böyle kaymasın diye biz bunu lastiklerin altına koyuyoruz. Bu da bizden ha, ona göre. Şimdi bak bunu böyle koydun. Tamam mı? Gel bakayım buraya. Bak çık buradan.
Hop.
Buradan da tırman kendini. Hoppa.
Çok yüksek, korktum.
Ya büyüyünce de oturursun, sorun yapma. Bak çok yakıştı ya. Rengi açıldı evin canım, Allah Allah.
Evet.
Hı.
Aa, sen ne yaptın? Yanlış eve yanlış eşyalar getirmişsin. Al hemen çabuk bunları. Al. Kusura bakmayın, bir yanlışlık olmuş. Biz şimdi bunları alıyoruz. Alsana, ne bekliyorsun?
Al.
Biz şimdi alıyoruz bunları. Sizin eşyalarınızı getireceğiz.
Takoz önemli.
Ya bırak şimdi takozu, şu eşyaları alır mısın?
Karışmasın.
Hadi Barbie Hanım bekliyor bu eşyalar. Barbie Hanım'ın eşyaları. Zarar gelmesin hiçbirine.
Yalnız var ya iki kat ücret isterim. Bak kaç kere indir bindir indir bindir eşyalarla uğraştırıyorsun beni sabahtan beri.
Hiç kusura bakma Ümit'ciğim. 2 kat ücret falan ödeyemem. Hem ne demişler? Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Bu demek oluyor ki bu eşyaları doğru getirdiğin gibi Barbie evine götürüyorsun. Hadi bakalım. Haydi. Haydi gidiyoruz.
Gel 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 gel. Of ya.
Bizim eşyalar gelir herhalde, şimdi bekleyelim.
Hanımefendi normalde bak böyle bir hizmetimiz yok bizim ha.
Ümit hala konuşuyorsun.
Ama gel ya.
Tamamdır. Her şeyi kendi ellerimizle yerleştirdik. Ah, en azından kendi eşyalarım sağ salim geldi. Yine de teşekkürler. Evet, yeni evinizde güle güle oturun Barbie Hanım. Bu yanlış anlaşılma için de tekrar özür dileriz. Her zaman bizden güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Bir daha böyle asla bir şey yaşanmayacak. <laughs> Bunu teminatını verebilirim. Neyse, güvenim sarsıldı ama yine de teşekkür ederim. Mobilyalarınız güzel ve kaliteli.
Gel gel gel.
Evet. Bu da tamam.
Kıyafet dolabına kadar koydum da. Yalnız çok yoruldum. Hanımefendi bak bu televizyon altlığını almayı unutmuşsunuz. Bak burada ne var? Takoz.
Ay, bu takozu da illa bize verecek.
Ama bak ne kadar yakıştı.
Ha iyi bari, teşekkür ederiz, tamam.